Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bu videoda Khontkar'ın Tek Tabanca adlı şarkısı üzerine konuşacağım. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim. Şimdiden böyle ilginç bir havayla başladı şarkı. Gayet iyi olacak gibi duruyor. Tabi khontkar bu, yani sağ solu belli olmaz, ne çıkacağı yine belli olmaz ama şimdiden böyle güzel bir havada. Hani bir klip yok, onun yerine polis sireni duruyor, lambaları duruyor. Bir de bir silah var. Kırmızı, kıpkırmızı gözlerle bakan bir çift göz bir de. Yani bakalım nasıl gidecek. Tek Tabanca biliyorsunuz bir süredir konuşulan ama ortada olmayan bir parçaydı. Nihayet karşımızda. Devam.
Tek tabanca room, tek tabanca room room. Tek tabanca boom, tek tabanca boom boom. Tek tabanca araca yapmak asla tek tabanca. Tek tabanca motora kızlar asla tek tabanca. Tek tabanca geriye bakmam asla tek tabanca. Tek tabanca hadi bas gaza bas gaza. Tek tabanca bas gaza bas gaza. Tek tabanca yatır hadi sağa sola. Tek tabanca rüzgara bile kafa tutar. Tek tabanca geçer hızla aklın çıkar.
Gayet iyi olmuş bence. Bir Khontkar'ın kendine has bir havası var. Onu yansıtıyor. Hani böyle çok çeşitli sesler var. Arkada akıp giden hani drill havası var gibi. Bir yandan baslar geliyor. Bir yandan başka böyle garip sesler. Yani beat gayet iyi olmuş. Sözlere bakacak olursak da hani çok böyle sözler için bir şey söylenebilir mi bilmiyorum. Çünkü Tek Tabanca adlı motovlog kanalına yapmış zamanında bu şarkıyı. O yüzden biraz daha böyle teması belli, havası suyu belli bir şarkı olduğu için hani ben beat'e bakmayı düşünüyorum şarkıda. Hani şarkı zaten nakaratla başlıyor. Nakaratta da böyle tek tabanca kim olduğunu biliyorsun. Ta ta pu pu ku ku diye sesler çıkarıyor. Hani bildiğiniz o Nazım Hikmet'in makinalaşmak istiyorum'daki yaptığı şeye benzer bir şey yapıyor burada. Tek tabanca araca yapma kasar, tek tabanca motora kızlar hasta deyip hani motosikletle gezen tiplerin bastığı havadan bahsediyor diyelim. Sözlere bakacağız birazdan.
Tabanca en başından beri kimse yok ha. Yalnız başıma kas kafamda ön teker kalkar. Benzin bitmez hiçbir zaman kalmam asla yolda. Para dolu sırt çantamda polis sanar eşya. Dert olma bana diyor bak Meksi memur amca. Sen beni yakalamanın hayalini kur anca. Bende kas var tamam da bu kas kafalar ne yapacak? Sağ elimde dalga solda korsan gibi kanca. Taktım sürtüğüne attım sürtüğünü kapça. Attım arkama kaltağı o da giymiş tanga.
Evet, yani aslında böyle klasik bir khontkar havası esiyor diyebiliriz şarkıda. Sözler de nitekim öyle. Hani khontkar birazcık böyle kendini tekrar ediyor gibi geliyor bana. Hani gördüğünüz gibi burada sevdiğimiz isimleri de eleştiriyoruz. Zaten burası öyle bir kanal. Yalnızca bir videoyu izleyip bütün kanalı harcayan arkadaşlara söylüyorum bunu da. Aynı şeyleri söylüyor aşağı yukarı. Yine böyle bir gözdağı, bir tehdit, bir ben buradayım, sizden önce de vardım, Siz yokken de olmaya devam edeceğim havası var şarkıda.
Yalnız başımayım, kas kafamda, ön teker kalkar, benzin bitmez hiçbir zaman asla yolda.
Para dolu sırt çantamda polis sanar eşya. Dert olma bana diyor bak Bixi memur amca. Burada bir şarkıya gönderme yapmış. Bixi ile hani şöyle bir şarkı. Şey inşallah aralarında geçen mevzuyla alakalı. G-Eazy'nin No Limit şarkısının altyapısına Memur Amca isimli bir demo kaydetmiş ama bunu paylaşmamıştı. Ona bir gönderme yapmış gördüğüm kadarıyla. Sen beni yakalamanın hayalini kuranca bende kask var tamam da bu kask kafalar ne yapacak diye yine o karşısındakilere sesleniyor Khontkar. Sağ elimde dalga, solda korsan gibi kanca.
Taktım sırtını, attım sırtını, kapacağım falan filan. Aynı muhabbet.
Khontkar'da birazcık bu var. Yani ben birazcık söz anlamında kendisini yenilemesi gerektiğini düşünüyorum Khontkar'ın. Çünkü evir çevir aslında aynı muhabbeti yapıyor. Hani nasıl patron biz siz sen ben ayrımıyla sürdürüyorsa şarkılarını, Khontkar'da da birazcık bu meydan okumayla alakalı bir şey var. Tekrar var. Yani söyleyeceğim var. İyi mi? İyi tabii ki de. Yani beat güzel. Khontkar zaten bu işi bilen bir adam bence. Yani çok fazla böyle gereksiz eleştiri alıyor. Yani beat, mix, mastering, şu bu hepsi kendisine ait yani. Bu işe kafa yoran birisi belli. Sanki Ruff Ryders çetesi New York to Florida dediği de Amerikan plak şirketiymiş. Buna bir gönderme, 1998 yılında kurulmuş. Burada bir takım isimlere bir gönderme var. Bir sonraki de bir filme gönderme. Türkçe'ye gangsterler anlamına çevirebileceğimiz Shooters, Kingston ve Miami'de organize suça katılan iki genç adamı konu alan 2002 yılında çekilmiş Jamaika suç filmi. Hani zaten biliyorsunuz suç unsuru bu tip şarkıların olmazsa olmazı. Evet, durum bu. Khontkar yine aslında o klasik meydan okumalarını yapıyor diyebiliriz bu şarkı için. Her ne kadar bir vlog, motovlog kanalına şarkı yapsa da.
Ruff Ryders çetesi New York to Florida. Sanki Şaras Movie AK 47 Jamaica. Tek tabanca tut tut, tek tabanca pop pop. Tek tabanca kuku, tek tabanca wop wop. Tek tabanca wrong, tek tabanca wrong wrong. Tek tabanca wrong, tek tabanca wrong wrong. Tek tabanca araca yapma kaslar tek tabanca. Tek tabanca motora kızlar hasta tek tabanca. Tek tabanca geriye bakmam asla tek tabanca. Tek tabanca hadi bas gaza bas gaza.
Beat efsane olmuş ya. Khontkar'a hani sen müzik bilmiyorsun, sen bu işlerden anlamıyorsun falan filan diyenler bu şarkı için de aynısını söyleyebilecek mi merak ediyorum. Müzik gerçekten zımba. Khontkar müziği gerçekten biliyor arkadaşlar. Bu beat meet mevzularına kafayı bayağı takmış durumda. Hani Khontkar zaten böyle beatle müzikle kafayı kırmasa bugün bu yerlere gelmezdi bence. Beatlerle bu kadar uğraşmaz, mixtape'ler falan filan yapmazdı. Ben Khontkar'a yapılan eleştirileri birazcık abartılı buluyorum.
Tek tabanca bas gaza bas gaza. Tek tabanca yatır hadi sağa sola. Tek tabanca rüzgara bile kafa tutar. Tek tabanca geçer hızla aklın çıkar. Tek tabanca 30 kişi gelseler de yılmam. Hedefim zirve olması gereken bu pişman değilim işte yaptıklarımdan geri kalmam. Hiçbir zaman en öndeyim bu kez üstüne çıkacağım. Açtım kollarımı şimdi havada orta parmak. Palmiyeler arası dolaşırım her gaz devam bas bas arkadan onları sallar. Kapı rüzgarı Sen de belki olursun aslan. Bas bas bağırıyor motor fark etmez olsa da. Koca bir rampa karşımda tırmanıyorum hızla. Hiçbir engel duramaz önümde bak bu hırsla. Daha yol var kat edecek teker üstünde hayat altında ağlar.
Tek tabanca 30 kişi gelseler de yılmam dedi de biliyorsunuz bir mevzu olmuştu. İstanbul Trip, işte Kadıköy Acil, Şehinşah, Khontkar arasında. Ondan bahsediyor burada da, hani adama saldırılmıştı. Burada ben şu taraftayım, bu taraftayım falan filan taraf mevzusundan bahsetmiyorum. Sadece olayı anlatıyorum. Hedefim zirve olması gereken bu, pişman değilim. Hiç de yaptıklarımdan.
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Geri kalmam hiçbir zaman. En öndeyim, bu kez üstüne çıkacağım. Açtım kollarımı şimdi hala orta parmak. Evet, Khontkar zaten Legal şarkısında da her şeyi göze aldığını söylemişti. Yolundan dönmeyeceğini söylemişti. Burada da aynı şeyleri söylüyor. Açtım kollarımı şimdi hala orta parmak dediği de sedyedeyken şöyle yapmıştı, bağırmıştı, bir şeyler söylemişti hatırlıyorsanız. Burada onu söylüyor aslında. Palmiyeler arasında dolaşırım, LA tam gaz devam dediği de hani ben palmiyelerden anladım, benim İzmir. Hani İzmir'de Ege'de bir şehir biliyorsunuz. Ege ve Akdeniz'de palmiyeler bulunuyor. Burada öyle bir şey söylemiş. Palmiyeler arasında dolaşırım, ele tam gaz devamdan anladım. Bu benim. Bas bas arkadan onlar anca el sallar. Kapıl rüzgarıma sen de belki olursun aslan. Bas bas bağırıyor motor. Fark etmez olsa da koca bir rampa karşımda tırmanıyor hızla. Evet, yani dediğim bu arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz Khontkar birçok şarkısında hep aynı şeyleri söylüyor aslında. Hani tırmanıyorum son gaz, en dipten zirveye, şu bu. Hani birazcık daha bunları çeşitlese, daha farklı şekilde ifade etse bence daha iyi olur. Altyapıya baktığımız zaman da müzikte aslında o klasik Khontkar havasını duyuyoruz. Yeni böyle bir şeyler var elbette ama kendi o temelini attığı müziğin o has altyapısını bozmadan devam ediyor Khontkar. Onu duyuyoruz. Hiçbir engel duramaz önümde. Bak bu hırsla daha yol var kat edecek. Teker üstünde hayat kısa. Burada biraz böyle Adana'daki o motorcu çeteler havasında o Fatefat tayfası gibi konuşmuş biraz. Güzel şarkı ya. Ben sevdim. Beat özellikle bence bomba yani.
Gittikçe uzuyor yollar, senler peşimde parlar. Frene basacak zamanda ne oldu hiç fark etmez benim için. Basıyorum gittiği yere kadar, gittiği yere kadar, gittiği yere kadar. Tek tabanca tut tut, tek tabanca put put.
Ekrandaki görüntüye de bakınca benim aklıma şey geldi arkadaşlar. Zamanında böyle Max Payne oynayanlar varsa görmüşlerdir. Orada böyle Max Payne'in ince böyle bir sırat köprüsü gibi bir şeyin üzerinde zıplayıp böyle labirent gibi yolunu bulmaya çalıştığı karanlık bir ortam vardı. Böyle orada esiyordu böyle kan damlacıkları falan filan gibi. Hani birazcık böyle silah, bu görsel filan bana Max Payne'i anımsattı. Ey gidi Max Payne reis diyelim.
Tek tabanca kuk tek tabanca vop vop. Tek tabanca ron, tek tabanca ron ron. Tek tabanca ron, tek Tabanca bom bom. Tek tabanca araca yapma kaslar tek tabanca. Tek tabanca motora kızlar hasta tek tabanca. Tek tabanca geriye bakmam asla tek tabanca. Tek tabanca hadi bas gaza bas gaza. Tek tabanca bas gaza bas gaza.
Hey!
Tek tabanca yatır hadi sağa sola. Tek tabanca rüzgara bile kafa tutar. Tek tabanca geçer hızla aklın çıkar.
Nasıl peki yani bu müzikte böyle dans ediliyor mu bilmiyorum. Yorumlarda belirtin. Siz hani hangi müzikte nasıl dans edildiğini bildiğiniz için yani kesin laf edeceksinizdir mutlaka. Hani söyleyin. Bir daha bu şarkıyı dinlersem ona göre dans ederim. Evet yani şarkı böyle devam ediyor arkadaşlar. Çok da denecek bir şey yok. Gayet güzel olmuş bence. Dediğim gibi o sözlerle ilgili söyleyeceğimi söyledim zaten. O beat'teki havayla ilgili de bahsedeceğim şeylerden bahsettim. Benim aşağı yukarı diyeceğim bu kadar. Bir bitirelim şarkıyı. Evet zaten bitmiş ya. Şarkıyı bitirmeye gerek yok. Yani benim görüşüm bu şarkıyla ilgili. Khontkar elbette müzik bilgisiyle farkını her zaman ortaya koyuyor. Khontkar bu işi biliyor arkadaşlar. Türkiye'de bu işi üst seviyelerde yapan isimlerden birisi bence kendisi. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.